6 günde 35 ilimizde 130'dan fazla yangın çıktı. Ciğerlerimiz yandı, hayvanlar telef oldu, insanların her şeyi kül oldu, canlarını zor kurtardılar. Bizlerse bir yandan bu duruma kahrolurken diğer yandan ciğeri beş para etmezlerin provokasyonlarını seyrettik. Eş zamanda çıkarılan 132 yangından 125'i söndürüldü. 13 suatar uçak, 3 idari uçak, 9 İHA, 45 helikopter, 6 yönetim helikopteri, 1 insansız helikopter, 1080 arazöz, 280 su tankeri, 120 iş makinası, tomalarımız ve 10 binden fazla personel yangınlara müdahale etti. Ama neymiş? Vay efendim 3 uçak varmış sadece. Devlet önlem almamış. Yangınları söndürmek için ihaleye çıkılıyormuş. Devlet yanan yerlere otel dikecekmiş. THK'nın uçakları yatıyormuş. Pes. Arkadaşlar beynimiz mi yok gerçekten? Devlet yanan yerlere otel dikmeyecek, dikemez. Çünkü anayasaya göre devlet ormanlarının mülkiyeti devrolunamaz. THK'daki uçaklar yatıyormuş. Ulan bu kurumun 1.7 milyar eski parayla 1.7 katrilyon borcu var. Yıllarca bu ülkenin fitresini, zekatını, kurban değerlerini toplayan THK, bu paraları yiyen THK, kurumu batırıp kayyum isteyen de THK. 1960'lı yıllarda yapılan çürümüş uçaklardan bahsediyorsunuz. E alın kullanın o zaman. Ya dünya genelinde çıkan yangınlarda böyle kısa sürede müdahale eden hiçbir ülke yok. Avustralya 8 ayda zor söndürdü çıkan yangınları. Amerika'daki yangınlar bir aydan fazladır sürüyor. İtalya keza aynı. Yunanistan desen insanlar denizlere sığındı. Dünyadaki hiçbir ülkede bu şekilde çıkan yangınları söndürebilecek bir envanter yok. Almanya'da sel felaketi oldu. Devlet yardım dahi gönderemedi vatandaşına. Bizde hasar gören evlere 50 bin liraya kadar eşya yardımı yapılıyor. Ev kiralayanlara kira yardımı yapılıyor. Vergiler, SGK primleri, esnaf kredileri ödemeleri, tarım kredi borçları erteleniyor. Faizsiz esnaf kredisi veriliyor. Evlerin yapımına bile başlandı. Ama bizim tatlış fenomenlerimiz, her fırsatta devleti nasıl vursak diye düşünen ünlülerimiz ve tabii muhalefetimiz sanki yangınları söndürmek için zerre uğraşılmamış gibi lanse ediyor. Terör örgütü PKK yangınları çıkardığını açıkladı ama buna gıkları çıkmadı. Ve gerçekten artık bir gram aklınızın olmadığını düşünmeye başladık. Ama maşallah her konuda bir fikriniz var.